Şimdi kalın bağırsak kanseri taraması. Yani evet meme dedik, rahim yumurtalık dedik ama aslında sinsi seyreden ve bizim çok fonksiyonel bir organımız. Hastalığı bizi perişan eden bir organ.
Fonksiyonları say say bitmez, fonksiyonlarını seviyoruz.
Kalın bağırsak kanserini nasıl tarıyoruz Gülden?
Şöyle hani panelin adı kadın kanserleri ama evet kalın bağırsak kadınlara özgü bir kanser değil ama buraya niye kattık? Hem çok sık görüldüğü için hem de bunun da taraması var. Yani burada aslında biz taraması olan yani erken teşhis koyulabilen kanserleri konuştuk. Kalın bağırsak, kolon kanseri dediğimizde bunlardan bir tanesi. Bunu çok hızlıca ben söyleyeceğim. Bunun tarama yöntemi nedir? Öncelikle bir aile hekimimizde veyahut KETEM'de adı sürekli geçti. 50 ila 70 yaş aralığında aile hekiminde veya KETEM'de gidip bir dışkı örneği veriyorsunuz. Bu dışkının içinde kan aranıyor. Eğer bu negatif geldiyse diyoruz ki ya yanlış olmasın emin olalım, bir kere daha istiyoruz. İki kere de negatif geldiyse diyoruz ki senin dışkında kan yok. Yani biz yukarıdan kan geldiğini bir tümörden